Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir matematik videosunda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu EBOB, EKOK. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi tanım olarak ne diyoruz? İki veya daha fazla doğal sayının her birini tam bölen sayıların en büyüğüne en büyük ortak bölen adı veriliyor. Bazı kaynaklarda EBOB, bazı kaynaklarda OBEB, yani ortak bölenlerinin en büyüğü şeklinde de görebilirsiniz. İkisi de anlam olarak zaten aynıdır arkadaşlar. Şimdi iki tane sayı çiftim var. Bunların EBOB'larını bulalım. Şimdi EBOB'da ortak olanları alıyorum. Asal çarpanlarını ayırmayı öğrenmiştim. Şimdi en başta asal çarpanlardan ikisiyle bölmeye başladım. on beş bölünmediği için aynen geçirdik. yirmiyi böldüm on. ikiyi böldük, on beş bölünmediği için geçirdik. onu böldüğüm için beş. Şimdi bundan sonra artık ikiye bölünmüyor sayıların herhangi biri. üçe geçtim. beşe beş. Şimdi burada beş sayısına her ikisi bölündü. bire bir. biri bulduktan sonra zaten işleme devam etme gibi bir durumum yok. Arkadaşlar bu sayılar sadece hangisine bölündüler bakın? beş. O zaman şöyle diyebiliyorum. EBOB on beşe yirmi, yani ikisinin de ortak böleni beştir. altmış dört ile yetmiş ikiyi bulalım. Şimdi iki ile başladım. İkisi de aynı anda bölünüyor anlamında yanına çarpımı koydum. Unutmamak için arkadaşlar. Böldük otuz iki. Böldüm otuz altı. Bir daha bölünüyorlar. Bir daha çarpımı attım. on altıya on sekiz. Bir daha bölünüyorlar arkadaşlar. Yine çarpıya attım ki unutmayayım. En sonunda birbirleriyle çarpayım. Böldük sekiz, böldük dokuz. Hocam ikiye böldüm. Burası bölündü ama dokuz bölünmediği için aynen geçirdik. ikiye böldüm iki. ikiye bölünmez dokuz. Şunu söyleyebilirdiniz arkadaşlar. Şurada artık aralarında asal kaldıktan sonra, bu kısımda aralarında asal kaldıktan sonra işlemi devam ettirmenin zaten bir anlamı yok. Çünkü ortak bölen zaten aralarında asal sayılardan gelmeyeceği için işlemi o kısımda sonlandırmamız mümkündür. Şimdi EBOB'unu bulmak istiyorsam ortak olanları çarpacağım. iki çarpı iki çarpı ikiden cevabım sekizdir. Yani EBOB altmış dörde yetmiş iki sekize eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi EBOB'tan hemen sonra EKOK'a bakacağız. iki veya daha fazla doğal sayının her birine tam bölünebilen en küçük doğal sayı ise ortak kat denir. Bunu kitaplarda EKOK, en küçük ortak katın kısaltılması veya OKEK, yani ortak katlarının en küçüğü şeklinde de görmeniz mümkündür. Bakın burada artık kat alıyorum. Yani sayıları büyütmem gerekiyor. Yapmam gereken şey şu.
İkisini de böle böle gidiyoruz. Bakın ikiye böldüm. Yine aynı mantıkla yapıyorum. on beş, on. ikiye böldüm hocam beşe on beş. beşe bölebilirim veya üçe bölebilirim. üçe böldüm beşe beş. Her ikisini de beşe böldüm bire bir. Bakın EKOK'ta EBOB'da az evvel aralarında asal kaldığı zaman sayıyı durdurabiliyordum. İşlemi durdurabiliyordum. Ama burada ne yapıyorum? Her ikisinde de biri bulana kadar devam etmem lazım. Şimdi ekokumuz on beş ile yirminin ekoku. Bulduğum tüm sayıları çarpmam lazım arkadaşlar. Yani ikinin karesi çarpı üç çarpı beşten cevabımız altmış olarak bulunur. kırk ile otuzunkine bakalım. Yine aynı mantıkla ikisinde de biri bulana kadar devam ediyorum. ikiye böldüm yirmiye on beş. ikiye böldüm ona, on beş bölünmediği için aynen geçirdim. ikiye böldük beşe on beş. Hocam artık ikiye bölünmüyor, üçe geçelim. beşe beş. Hocam her ikisi de beşe böldü. Artık ben ikisinde de biri bulduysam ne şekilde bulabiliyorum bakınız. EKOK kırka otuz eşittir. ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. Sağ tarafta bulduğumuz sayıları çarptık. O yüzden EKOK kırka otuz eşittir diyorum. sekiz çarpı beş kırk, kırk çarpı üçten yüz yirmidir diyoruz. Şimdi bir iki tane EBOB EKOK'la alakalı önemli özellikler var arkadaşlar. Bu sayfa gerçek anlamda çok önemli. Bir de bir sonraki sayfada işleyeceğimiz özellikler. Soruların çoğunda zaten bu yöntemleri kullanacağız. Şimdi ilki çok can kurtarıcı bir özellik. A ve B sayılarının çar-, EBOB'ları ile EKOK'larının çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir. Bakın çok önemli bir kural. İki sayının, herhangi iki sayının EBOB'ları ile EKOK'larının çarpımı daima bu sayıların çarpımlarına eşittir. Ardından diyorum ki aralarında asal sayıların, sayılar eğer aralarında asalsa EBOB'ları bir, EKOK'ları çarpımlarına eşittir. Zaten arkadaşlar EBOB'da ortak bölen alıyordum. E, aralarında asal sayıların ortak sadece bir sayısı böleni vardı. O da zaten birdi. O yüzden ortak bölen olarak sadece bir, EKOK'ları da çarpımları gelecek diyoruz. Şimdi A ile B diye iki tane pozitif tam sayılar kümesinin elemanını aldım. A sayısı B'den küçükse bu iki tane sayının ekokları sayılardan büyük, EBOB'ları da sayılardan küçük veya eşit olabilir diyorum. Bu çok fazla kullandığım bir özellik değil ama pratik olarak bilmemde fayda vardır. Bunlar arkadaşlar ders notlarını dinlerken ufak ufak videoyu dinleyip de notları ala ala devam edin. Soruları çözerken test kitaplarına geçtiğiniz zaman e, videolardan aldığınız notlara bakarak soruları çözebilirsiniz. İlk bir iki testi zaten notlara bakarak çözdükten sonra bu özellikleri ezberlemiş olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
A ve B ardışık çift sayılar olsun. E, ort-, ardışık çift sayıları düşünelim mesela. iki ve dört diyelim. E, E B O B'larını merak ediyorsam E B O B'ları ortak bölenleri demek. E, bunların E B O B'ları gerçekten neye eşit bakın. E B O B'lar yani ortak bölenler ikiye eşit. Ekoklarını merak ediyorsam da çarpımları bölü iki diyeceğim. Yani iki çarpı dört bölü ikiden ekokları da dörde eşittir. Şu, şu gerçekten çok kullanacağım bir özellik. İki tane sayının E B O B'ları D olsun diyorum. E B O B'ları D demek her ikisinde de D çarpanı vardır demek. O yüzden A ve B'yi yazarken D çarpanlarını koymak zorundayım. Yanlarında X ve Y gibi iki tane çarpan oluyor. Bu X ve Y çarpanları da aralarında asal olmak zorundadır. Şimdi hemen sorularımıza geçelim. Pekişsin. altmış ile seksen dördün E B O B ve ekoklarını buluyoruz. Şimdi E B O B ve ekoklarını aynı tabloda bulabilmek adına her ikisini de bire kadar gidiyorum. Öncelikle ikiye böldüm. Her ikisi de ikiye bölündüğü için E B O B bulduğumda ortak bölünenleri alacağım için yanına çarpımı koydum. Karışmasın. otuza kırk iki. Bir daha ikiye bölünüyorlar. Böldüğümüz zaman on beşe yirmi bir. Hocam artık ikiye bölünmüyor. Bu yüzden zaten üçe böleceğiz. üçe böldüğüm zaman beşe yedi. beşe böldük. beş bölündü. yedi bölünmedi. yediye böldüm. Her ikisinde de biri bulduk arkadaşlar. Şimdi ben E B O B'u bulduğum zaman ne yapıyordum? E B O B altmış ile seksen dört. Ortak olanları alıyordum. Yani iki çarpı iki çarpı üçü alacağım için on iki. Eğer ekoklarını alıyorsam tüm çarpımları, çarpanları çarpmam gerekiyor. Yani şurada görülen iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. Şimdi iki çarpı iki çarpı üç zaten on iki idi. on iki ile beşi çarparsam altmış. altmış ile yetmişi yediyi çarparsam dört yüz yirmi. İkisini toplamamı istiyor benden. İkisini topladığımız zaman on iki artı dört yüz yirmiden cevabımız dört yüz otuz iki olarak bulunur. Şimdi hemen şuraya bakıyoruz. Arkadaşlar EKOK bulduğum zaman ortak olanlardan üstü büyük olan ve varsa başka çarpanlar alınır. E B O B bulunurken de ortak olanların küçük olanları alınır. Ortak olanlardan üstü küçük olanlar. Şimdi EKOK'ta ortak olanlardan büyük olanını alıyorum. Hocam burada da iki üzeri üç var, burada da iki üzeri üç var. O zaman burada almam gereken sayı iki üzeri üç. üçün karesi mi büyük, üç üzeri beş mi? üç üzeri beş, EKOK'ta kat aldığım için üç üzeri beş daha büyük olduğu için üç üzeri beşi alıyorum. Az önce sözel olarak ifade ederken ne dedim? Varsa farklı çarpanlar da çarpım olarak alınır. Bakınız burada beş var. Bunu almak zorundayım. Burada yedi var. Bunu da almak zorundayım. Bölü diyorum. Aşağıda E B O B diyor. E B O B'da arkadaşlar işim sadece ortak olanlarla. Ortak olmayanları alma gibi bu durum söz konusu değil. Şimdi ortak olan burada ne var? ikinin küpleri. Küçük olanı alıyorduk hocam. Fark etmiyor. ikinin küpü ile ikinin küpü arasında bir kıyas yapamam. İkisi de aynıdır. O yüzden bir tanesini aldık. üçün karesi ve üçün beşin, üçün beşinci kuvveti arasında üçün karesi daha küçük olduğu için onu aldık.
Hocam beş ve yedi sayılarını ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. E B O B'da sadece ortak alan olanlar alındığı için onlar o şekilde kalacak. Şimdi sadeleştirdiğimde ikinin küpleri zaten götürdü birbirlerini. üç üzeri beş ile üç üzeri ikiyi bölersem üçün küpü çarpı üç çarpı, pardon şurada beş var. Affedersiniz arkadaşlar. beş çarpı yedi olarak bulunur. Hemen bir diğer soruya geçelim. A ve B aralarında asal sayılardır. Ekoklarıyla ekokları eşittir altmış üç artı EBOB A B. Şimdi arkadaşlar aralarında asal sayıların E B O B'ları neye eşitti? Az evvel öğrendik. bire eşitti. O zaman EBOB A B birdir diyeceğiz. Ekokları da neydi bu sayıların? Çarpımları ne eşitti? O yüzden EKOK A B de A çarpı B'dir diyeceğiz. Şimdi hemen yerlerine yazalım. Hemen şurada yerlerine yazıyorum arkadaşlar. EKOK A B yerine A çarpı B'yi yazdım. Eşittir. altmış üç artı EBOB A B yerine de yazmam gereken sayı bir. Demek ki A çarpı B sayısı neye eşittir? altmış dörde eşittir. Bundan sonra yapmam gereken şey arkadaşlar değerler vermek. Değerler verelim. Şimdi şuraya bir ile altmış dört diyebilirim. Neden bir ile altmış dört diyorum? Çünkü bir ile tüm sayılar aralarında asaldı. Çift bir sayı veremem. iki verirsem diğeri de çift olacağı için çift sayılar aralarında asal değillerdir. Yazamıyorum. Ardından ne diyebilirim arkadaşlar? ikiyi diyemedim. üçe bölünmüyor zaten. dörde veremem. dörde on altı oluyor, aralarında asal değil. beş olmaz. sekize sekiz desem ikisi de aynı sayı. Olmaz. on altıya dört desem yine aralarında asal olmaz. Ancak bir ile altmış dört ile altmış dörde bir sayılarını verebiliyorum. Bu da da kaç farklı durum söz konusu oluyor arkadaşlar? İki tane farklı A B ikilisi yazabiliyorum. üçe, dörde ve beşe bölündüğünde her seferinde iki kalanını veren iki basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Arkadaşlar biz buna iki demeyelim de üç diyelim. Biraz daha soru farklılaşsın. Şimdi sayıma A diyeyim. Sayıyı aldım. üçe böldüm. Bölümüm x, kalanımın iki olduğunu söylemiş. Aynı A sayısını almışım. dörde bölmüşüm. Bölümüm bu sefer y olsun. Kalan yine iki. A'yı aldım. Bir de beşe bölmem lazım. Bölümüm z olsun. Kalanım iki. A'yı aldım bakın arkadaşlar. A sayısı üçe tam böl üçe bölümünden kalan iki. Yani üç x artı iki. Şuraya yazdığım zaman dört y artı iki. Buraya yazdığımızda beş z artı iki olarak bulunur. Şimdi ben diyorum ki burada her taraftan ikiyi çıkaralım. Her taraftan iki çıkar. Şimdi her taraftan iki çıkardığımız zaman şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. A eksi iki eşittir üç x, o da eşittir dört y, o da eşittir beş z.
A sayısı aslında hem üçün A eksi iki sayısı hem üçün, üçün hem dördün hem beşin katı oldu. O zaman bunlar kat aldığım için ekoka girecektir. Yani ekok üç, dört, beşi bulmam lazım. Bunların ekokları da arkadaşlar hemen şu köşede yapalım. Bakın üç, dört, beş, ikiye böldüm iki, üç, beş, ikiye böldüm bir, üç, beş, üçe böldüm bir, bir, beş, beşe böldüm her birinde biri buluyorum. Şunları çarptığımız zaman altmış, ekok altmış olarak bulundu. altmış da olabilir, altmışın katı da olabilir arkadaşlar. Biz soruyu değiştirdik. üç basamaklı en küçük doğal sayı dedik. O yüzden altmış iki basamaklı olduğu için iki katını aldım. En küçük dediği için. A eksi iki eşittir yüz yirmi. Buradan A sayısını yüz yirmi iki olarak buluyoruz arkadaşlar. Ceren on beş günde bir T Y T deneme sınavı, yirmi dört günde bir A Y T deneme sınavına girmektedir. Ceren T Y T ve A Y T denemesine aynı gün girdikten sonra en az kaç gün sonra iki sınava aynı gün tekrar girer? Arkadaşlar sınav soruları, nöbet soruları, zil soruları, yani kat aldığım tüm sorularda EKOK kullanıyorum. Şimdi burada da kat almam lazım. yirmi dört ile on beş hangi sayıda denk geliyorlar onu bulmam lazım. O zaman hemen ekoklarını bulmak için on beş ile yirmi dördü aldım. Bakınız bölüyorum ikiye. ikiye böldüm on beşe on iki. ikiye böldüm altıya on beş. ikiye böldüm üçe on beş. Artık ikiye bölünen yok. üçe böldüm bire beş. Biraz çizgimizi uzatalım. beşe böldüm bire bir. Tamam. Her ikisinde de bire geldiğime göre artık bunların ekoklarını bulmam mümkündür. Ekok on beşe yirmi dört eşittir. Şurada ikinin küpü var. Çarpı üç çarpı beşten cevabımız üç, beş çarpı sekiz kırk, kırk çarpı üçten yüz yirmi olarak bulunur arkadaşlar. Kenar uzunlukları kırk metre ve elli altı metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arsanın köşelerini dikmek şartıyla çevresine eşit aralıklarla en az kaç ağaç dikilebilir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar şudur. Buradaki eşit aralıklar sözü. Eşit aralıkları gördüm. Eşit aralıkları görünce şunu kesinlikle ve kesinlikle diyebilirim. EBOB. O zaman kırk ve elli altının hemen EBOB'unu bulalım. Bu EBOB'da bulmam, bulduğum şey ne aslında? Eşit aralıklar diyor. Bu ağaçlar aralarındaki ben aralıkları, mesafeleri hesap etmiş olacağım. Şimdi ikiye böldüm. yirmi. İkisi de aynı anda bölünebildiği için çarpımı kolacağım. Unutmamak adına. ikiye böldüm yirmi sekiz arkadaşlar. ikiye böldük ona on dört. ikiye böldüm yine aynı anda bölünebiliyorlar. beşe yedi. EBOB bulduğumuzda ne yapıyorduk? Eğer aralarında asal buluyorsak, bakın iki tane sayıyı aralarında asal olacak şekilde buldum. Bundan sonrasını devam etmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü ortak herhangi bir bölen olmayacak. EKOK olsaydı devam ettirecektim. Ama burada EBOB bulduğum için beş ve yediden ortak herhangi bir bölen zaten gelmeyecektir arkadaşlar. Bulduğum bu arkadaşlar EBOB.
kırka elli altı. Benim neyim? Şu sekiz sayısı. Bu benim iki ağaç arasındaki mesafe. Ya iki ağaç arasındaki mesafe sekize eşitmiş demek. Şimdi toplam kaç ağaç dikildiğini şöyle buluyorum arkadaşlar. Çevre bölü, yani dikdörtgenin çevresi bölü iki ağaç, kısaltarak yazacağım, arasındaki mesafe. O zaman şöyle diyorum. Çevrem kırk elli altıyı topladım. Dikdörtgen olduğu için iki ile çarpıyorum. Bölü iki ağaç arasındaki mesafem sekize eşitti. Bunları sadeleştirirsem, bakın şuraları sadeleştirdim. doksan altı bölü dörtten cevabım yirmi dört olarak bulunur. Bir diğer soruya bakalım. Yine aslında temel mantığı aynı olan bir soru. Bence aynı ama arkadaşlar böyle az önceki EBOB'tu, bu EKOK'tu, yok hocam farklı falan diyorlar ama bence temel mantık aynı. Boyutları üç, beş ve altı santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutularla içi dolu bir küp yapılacaktır. Bunun için en az kaç küp gereklidir? Şimdi arkadaşlar burada küçük bir malzemeyi birleştirip büyük bir malzeme elde etmek var. Şimdi küçüklerden eğer büyükler elde ediyorsam her zaman ama her zaman EKOK kullanıyorum. Nelerin EKOK'unu bulmam lazım arkadaşlar? Elimdeki sayılar üç, beş ve altı santimetre olduğu için EKOK üç, beş ve altıyı bulmam lazım. Ben direkt buluyorum. üç, beş ve altının ekokları otuza eşittir arkadaşlar. Bu bulduğum otuz küpün bir ayrıtının uzunluğu. Küpün bir ayrıtının uzunluğu. Şimdi küpün hacmini bulduğum zaman hacim üç boyutlu bir şeydi. Az önce nasıl ki büyük çevreyi küçük iki ağaç arasındaki mesafeye böldüm. Aynı durum burada da geçerli arkadaşlar. Büyük hacmi küçük hacme bölmem lazım. E, hacim üç boyutlu olduğu için, küpün de tüm kenarları birbirine eşit olduğu için otuz çarpı otuz çarpı otuz diyorum. Küçük ayrıt uzunluklarım neye eşit arkadaşlar? üç, beş ve altıya eşit olduğu için üç çarpı beş çarpı altı diyorum. otuz bölü üç on yaptı. otuz bölü beş altı yaptı. otuz bölü altı beş yaptı. Çarptığımız zaman en az üç yüz tane küp kullanmam gerektiğini biliyorum. Pardon, şuradaki küp olmayacak arkadaşlar. Dikdörtgen olacak. Çok önemli bir detay değil. Uzunlukları verilen tahta parçaları eşit uzunluklara, uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Bunun için en az kaç kesim yapılabilir? En azı istiyor yine. Bulduğum bak ilk bana yol gösterecek şey şu. Eşit uzunlukta diyorsa yapmam gereken şey EBOB bulmaktır. Parçalamak söz konusu. O zaman benim neyi bulmam lazım? EBOB yüz yirmi, seksen ve altmışı bulmam lazım. Ben direkt pratik olarak buluyorum arkadaşlar. EBOB'ları yirmidir. Demek ki şun yirmi benim neyim? Parçamın uzunluğu.
Demek ki parçaların uzunluğu yirmi santimetre olacak. Bunun yirmi santimetrelik parçalara ayırmak istiyorsam yüz yirmi bölü yirmiden altı parça geldi. Buraya bölmek istiyorsam seksen bölü yirmiden dört parça geldi. Burası da altmış bölü yirmiden kaç parça geldi arkadaşlar? üç. Aa hocam o zaman toplayayım. altı artı dört artı üçten on üçtür demeyeceğiz. Neden? Bak altı parça için kaç kesim yapmam gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş kesim yapınca altı parça oluyor. Diğeri için bak dört parça için bir, iki, üç parça kestim. üç kesim yaptım. Yeterli. Diğerine bakıyorum. altmış bölü yirmiden üç parçaydı. Bak şimdi. iki tane kesim yaptığım zaman bana üç parçayı verdi. Demek ki şunu söyleyebilirim. Kesim sayısı parça sayısından bir eksiktir. Kesim sayısı parça sayısından her zaman ama her zaman bir eksiktir diyorum arkadaşlar. O yüzden altı parça için altı parça için beş kesim, dört parça için üç kesim, üç parça için de yapmam gereken şey iki tane kesimdir. Kesimleri toplayalım. beş artı üç artı ikiden cevabımız on olarak bulunur. Son sorumuza da bakalım arkadaşlar. X, A, B, C birer pozitif tam sayıdır. X çarpı A, X çarpı B, X çarpı C'yi vermiş otuz altı, kırk sekiz ve yetmiş iki olarak. X'in en büyük değerini aldığında A artı B artı C kaç olur? Şimdi X sayısı hem otuz altının hem kırk sekizin hem de yetmiş ikinin böleni. O zaman benim bunların neyini bulmam lazım? EBOB'unu. otuz altı, kırk sekiz ve yetmiş ikinin neyini bulmam gerekiyor? EBOB'unu. Bunların EBOB'unu pratik olarak ben bulayım. İsterseniz şöyle de göstereyim. otuz altı, kırk sekiz, yetmiş iki. Böldüm ikiye. Ortak bölünüyorlar. on sekiz, yirmi dört, otuz altı. Böldüm ikiye, ortak bölünüyorlar. dokuz, on iki, on sekiz. Ee, burada üçe tam bölünebildiklerini gördüm. Hocam iki, iki, iki diye devam edebilir miyiz? Edebiliriz. Ben üçe tam bölünebildiklerini gördüğüm için direkt üçe böldüm. Değişen bir şey olmaz. Ha önce ikiye bölmüşsün, ha önce üçe bölmüşsün. Değişen hiçbir şey yoktur arkadaşlar. üç, dört ve altıyı gördüm. üç, dört ve altı aralarında asal oldukları için aralarında asal. İşlemi bundan sonra devam ettirmenin herhangi bir mantığı yoktur. Aralarında asal gördüğümde E B O B'da duruyorum. iki çarpı iki çarpı üçten E B O B'larım on ikiye eşit. Demek ki burada çarpan olarak x sayısı on ikiye eşittir diyor. Arkadaşlar E B O B konusu burada bitti. Bir diğer videomuzda aslında E B O B'la değil de EKOK'la alakalı olan periyodik problemleri işleyeceğiz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.